Dünyanın zirvesindeki insanlar, servet ve lüksün hikayesi. Dünya, olağanüstü çeşitlilikte yaşam formlarına ev sahipliği yapar. Fakat insan türü içinde bile, başarı ve zenginlik açısından dikkat çekici farklılıklar görüyoruz. Bu videoda, dünyamızdaki en varlıklı insanların hayatlarını, servetlerinin kökenlerini ve bu zenginliğin onların yaşam tarzlarını nasıl şekillendirdiğini araştıracağız. Bu yolculuk bizi teknoloji devlerinden lüks eşya imparatorluklarına kadar çeşitli alanlara götürecek. Her bireyin hikayesi, azim, yenilikçilik ve bazen de tartışmalı kararlarla örülmüş, benzersiz bir hikaye sunuyor. Jeff Bezos, dijital imparatorluğun hükümdarı. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, uzun yıllar boyunca dünyanın en zengin insanı unvanını elinde tuttu. Hikayesi, mütevazı bir garajdan başlayan ve küresel bir imparatorluğa dönüşen bir girişimcilik destanıdır. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan Amazon, başlangıçta mütevazı bir çevrimiçi kitapçıydı. Bugün ise, e-ticaretten bulut bilişime kadar uzanan geniş bir yelpazede faaliyet gösteren bir dev haline geldi. Bezos'un vizyonu ve amansız iş ahlakı, Amazon'u dünyanın en değerli şirketlerinden biri haline getirdi. Bezos'un serveti yüz yetmiş milyar doları aşıyor ve bu da ona özel jetler, lüks yatlar ve dünyanın dört bir yanındaki gayrimenkuller dahil olmak üzere olağanüstü lüksler sunuyor. iki bin yirmi yılında Beverly Hills'te yüz altmış beş milyon dolara bir malikane satın alması, servetinin büyüklüğünün bir göstergesi oldu. Ancak Bezos, servetini sadece lüks harcamalara değil, aynı zamanda hayırsever faaliyetlere de yönlendiriyor. Bezos Earth Fund aracılığıyla iklim değişikliğiyle mücadeleye on milyar dolar taahhüt etti ve bu da onu dünyanın en büyük hayırseverlerinden biri haline getirdi. Bezos, uzay araştırmalarına olan tutkusuyla da biliniyor. Blue Origin şirketi aracılığıyla uzay turizmini daha erişilebilir hale getirmeyi ve insanlığın çok gezegenli bir tür olma hayalini gerçekleştirmeyi hedefliyor. Jeff Bezos'un hikayesi, teknolojinin dönüştürücü gücünün ve insan hırsının bir kanıtıdır. Mütevazı başlangıçlardan dünyanın en etkili figürlerinden biri haline gelen Bezos, dijital çağda servet ve başarının sembolü haline geldi. Ancak Bezos'un zenginliği, iş uygulamaları ve çalışanlarının çalışma koşulları konusunda da tartışmalara yol açtı. Eleştirmenler, Amazon'u tekelci uygulamalarla ve çalışanlarına yeterince iyi davranmamakla suçluyor. Tartışmalara rağmen, Jeff Bezos'un modern dünyada silinmez bir iz bıraktığı inkar edilemez. Onun hikayesi, girişimciliğin, yenilikçiliğin ve insan potansiyelinin sınırlarını zorlamanın gücünü hatırlatıyor.
Elon Musk, geleceği inşa eden girişimci. Güney Afrika doğumlu girişimci Elon Musk, sınırları zorlayan vizyonu ve sıra dışı şirketleriyle tanınıyor. Elektrikli otomobil üreticisi Tesla ve uzay keşif şirketi SpaceX'in C E O'su olarak Musk, dünyayı değiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda insanlığın geleceğini de şekillendiriyor. Musk'ın girişimcilik yolculuğu, bin dokuz yüz doksan beş yılında kardeşiyle birlikte kurduğu yazılım şirketi Zip iki ile başladı. Bu erken başarı, ona üç yüz milyon dolarlık bir servet kazandırdı ve onu daha da büyük hayallerin peşinden koşmaya teşvik etti. iki bin iki yılında PayPal'ı eBay'e sattıktan sonra, Musk, servetini Tesla ve SpaceX'e yatırdı. Tesla ile fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı sona erdirmeyi ve sürdürülebilir bir ulaşım geleceği yaratmayı hedefliyor. SpaceX ise, insanlığı Mars'a ve ötesine taşıma misyonuyla uzay araştırmalarında devrim yaratmayı amaçlıyor. Musk'ın net serveti yüz seksen milyar doları aşıyor ve bu da onu dünyanın en zengin insanlarından biri yapıyor. Ancak geleneksel milyarder imajından farklı olarak Musk, gösterişli harcamalardan ziyade tutkularına ve hedeflerine yatırım yapmayı tercih ediyor. Musk, Los Angeles'ta mütevazı bir evde yaşıyor ve zamanının çoğunu Tesla ve SpaceX fabrikalarında geçiriyor. Onun için zenginlik, lüks tüketmekten ziyade dünyayı değiştirme gücünü temsil ediyor. Musk'ın vizyonu ve kararlılığı ona hem hayranlar hem de eleştirmenler kazandırdı. Bazıları onu vizyon sahibi bir dahi olarak görürken, diğerleri onu gerçekçi olmayan hedeflere sahip bir hayalperest olarak görüyor. Tartışmalara rağmen, Elon Musk'ın dünyayı değiştirme potansiyeline sahip sıra dışı bir girişimci olduğu inkar edilemez. Onun hikayesi, insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük zorluklara bile yenilikçilik ve kararlılıkla çözüm bulunabileceğini gösteriyor. Gelecek belirsizliğini koruyor. Ancak bir şey kesin, Elon Musk, dünyayı ve insanlığın kaderini şekillendirmeye devam edecek. Chapter üç. Bernard Arnault, lüksün Fransız ustası. Paris sokaklarında dolaşırken kendinizi dünyanın en büyük lüks eşya imparatorluğunun kalbinde bulursunuz. Bu imparatorluğun mimarı ise Fransız iş insanı Bernard Arnault'tur. L V M H, yani Moet Hennessy Louis Vuitton grubunun C E O'su olarak Arnault, dünyanın en tanınmış lüks markalarını kontrol ediyor. Arnault'un hikayesi, Fransa'nın kuzeyindeki mütevazı bir kasabada başlıyor. İnşaat mühendisliği eğitimi alan Arnault, aile şirketine katıldı ve kısa sürede iş dünyasındaki keskin zekasını ve stratejik vizyonunu kanıtladı. bin dokuz yüz seksenlerde Arnault, Fransız tekstil şirketi Boussac satın alarak lüks sektörüne adım attı. Bu hamle, Christian Dior gibi ikonik bir markayı bünyesine katmasını sağladı ve lüks imparatorluğunun temelini attı.
Arnault, sonraki yıllarda agresif bir satın alma stratejisi izledi ve Louis Vuitton, Moet and Chandon, Hennessy ve Bulgari gibi dünyaca ünlü markaları L V M H çatısı altında birleştirdi. Bugün L V M H, moda, deri eşyalar, parfüm, saatler, mücevherler ve şaraplar dahil olmak üzere yetmişten fazla lüks markasına sahip. Arnault'un net serveti yüz doksan milyar doları aşıyor ve bu da onu dünyanın en zengin insanlarından biri yapıyor. Sanata ve kültüre olan derin tutkusuyla bilinen Arnault, Louis Vuitton Vakfı aracılığıyla çağdaş sanatı destekliyor ve Paris'te çarpıcı bir müze inşa ettirdi. Ancak Arnault'un başarısı eleştirilerden de uzak değil. Bazıları lüks tüketim kültürünü körüklemekle ve zengin ile yoksul arasındaki uçurumu genişletmekle suçluyor. Buna rağmen Arnault, lüksün zamansız zarafet, kalite ve işçiliği temsil ettiğini savunuyor. Bernard Arnault'un hikayesi, Fransız savoir-faire'sinin, stratejik dehanın ve lüksün kalıcı cazibesinin bir kanıtıdır. Dünyanın en güçlü iş insanlarından biri olarak Arnault, lüks sektörünü şekillendirmeye ve küresel tüketici zevklerini etkilemeye devam ediyor. Sırada ise süper bir deha var. Bill Gates, yazılımdan hayırseverliğe. Teknoloji dünyasının öncü isimlerinden Bill Gates'in hikayesi, bir bilgisayar dehasının küresel bir hayırseverlik ikonuna dönüşümünü gözler önüne seriyor. Microsoft'un kurucu ortağı olarak Gates, kişisel bilgisayar devrimini başlatarak milyarlarca insanın hayatını değiştirdi. Gates'in bilgisayarlara olan tutkusu henüz genç yaşlarda başladı. Harvard Üniversitesi'nde okurken, arkadaşı Paul Allen ile birlikte Microsoft'u kurdu. Microsoft'un geliştirdiği M S DOS ve Windows işletim sistemleri, kişisel bilgisayarların yaygınlaşmasında ve dijital çağın başlamasında kilit rol oynadı. Gates'in liderliğinde Microsoft dünyanın en değerli şirketlerinden biri haline geldi ve Gates'i de dünyanın en zengin insanlarından biri yaptı. Ancak Gates, servetini sadece biriktirmekle kalmadı, aynı zamanda dünyanın en büyük sorunlarını çözmek için kullanmaya karar verdi. iki bin yılında eşi Melinda ile birlikte Bill and Melinda Gates Vakfı'nı kurdu. Vakıf, küresel sağlık, yoksullukla mücadele ve eğitim alanlarında çalışmalar yürütüyor. Gates Vakfı, özellikle çocuk felci, sıtma ve H I V AIDS gibi hastalıklarla mücadelede önemli başarılara imza attı. Gates, servetinin büyük bir kısmını vakfa bağışladı ve diğer milyarderleri de hayırseverliğe daha fazla kaynak ayırmaları için teşvik etti. Giving Pledge adlı girişimiyle, dünyanın en zengin insanlarını, servetlerinin en az yarısını hayır kurumlarına bağışlamaya davet etti. Bill Gates'in hikayesi, teknolojinin dönüştürücü gücünün ve hayırseverliğin etkisinin çarpıcı bir örneğidir. Bir bilgisayar dehasından dünyanın en büyük hayırseverlerinden birine dönüşen Gates, servetin sadece biriktirilecek bir şey değil, aynı zamanda insanlığın yararına kullanılabilecek bir araç olduğunu gösterdi. Gates, son yıllarda iklim değişikliğiyle mücadeleye de odaklanıyor.
Breakthrough Energy Ventures adlı şirketi aracılığıyla temiz enerji teknolojilerine yatırım yapıyor ve iklim krizine çözüm bulmak için dünya liderleriyle birlikte çalışıyor. Bill Gates'in mirası, teknolojik yenilikçilik ve hayırseverlik alanlarındaki kalıcı etkisiyle tanımlanacak. Onun hikayesi, insan zekasının ve kararlılığının dünyanın en büyük sorunlarını çözme potansiyeline sahip olduğunu hatırlatıyor. Son olarak ise Mark Zuckerberg, sosyal bağlantının mimarı. Dijital çağda, insanları birbirine bağlayan görünmez bir ağ var. Bu ağın merkezinde ise Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg yer alıyor. Zuckerberg, sosyal medya devrimiyle milyarlarca insanın iletişim kurma, bilgi paylaşma ve dünyayı deneyimleme biçimini değiştirdi. Facebook, insanları birbirine bağlama ve bilgi paylaşımını kolaylaştırma konusunda önemli bir rol oynarken, aynı zamanda dezenformasyon, nefret söylemi ve gizlilik ihlalleri gibi sorunlarla da mücadele ediyor. Zuckerberg, Facebook'un bu zorlukların üstesinden gelme ve pozitif bir güç olmaya devam etme sorumluluğunu kabul ediyor. Ve böylece, gezegenimizin en varlıklı bireylerinin hayatlarını, başarılarını ve zorluklarını incelediğimiz yolculuğumuz sona eriyor. Gördüğümüz gibi, her bireyin hikayesi, azim, yenilikçilik ve bazen de tartışmalı kararlarla örülmüş benzersiz bir destan sunuyor. Zenginliğin tanımı, lüks tüketimden dünyayı değiştirme gücüne kadar geniş bir olanak sunuyor. Bu zengin ve akıllı insanlardan hangisi sizin favoriniz? Aynı servete ve pozisyona sahip olsanız, hayatınızda neleri değiştirirdiniz dilerseniz yorumlarda tartışabiliriz. Ayrıca kanalımıza destek olmak adına kanala abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz.